Şu ben hatırlıyorum ben seni. Ne yaptı Ercan. Ercan Selim? Bundan böyle Dilşah Hanım yeni yönetim kurulu başkanımızdır. Kendisi eşiyle ilgileneceğinden onun yerine ben vekalet edeceğim. Yani sık sık görüşeceğiz. Yarın onları geçmiş hayatlarından ve o buz gibi evlerinden uğurlayacağız. Sahir avukatlarla beraber boşama protokolünü imzalıyorsun Selim. Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Aşk ve gözyaşı dizisi final etmesin. E, uzun soluklu olsun diyorsanız videoma like atmayı unutmayınız. Öncelikle arkadaşlar reytingler acayip bir şekilde düştü. E, tabii ki de e, dizinin yurtdışı satışları gayet iyi fakat hani bu dizinin ömrünü en fazla hani 10 bölüm kadar da uzatabilir. Hani 10. bölümde final etmesi planlanıyor. Tabii e, bir süre daha böyle düşük reytingler alırsa hatta onun bölümü bile göremeyebilir. İlerleyen bölümlerde Meyra'yla ile Selim hani boşanma aşamasına gelecek tabii ki de. Fakat e, Meyra öpüştüğünü anladığı zaman yani Selim'i başkasıyla aldattığını anladığı zaman e, Selim'den boşanmayı reddedecek hani bir pişmanlık duygusu duygulayacağı için ve Selim'e karşı e, sevgisi daha çok artacak. Ona daha çok güvenecek. En azından hani ee, bu sır perdesi iyileşene kadar bu şekilde devam edecek. Zaten iyileştikten sonra ise dizi finaldi yani gerçek yapıtında. Tabii ki de hani senelerden cayılmaması güzel bir şey fakat uzun soluklu olursa hani klasik bir Türk dizisi gibi gerçekten çok sakin ve çok sıradan ilerliyor. inşallah bu şekilde devam eder. Ya bu şekilde devam ederse isteyeceği değeri de alacağına eminim. İnşallah bu şeyde 3 üzerinde bandında reyti kalır. Kanalıma abone olmayı, videoları takmayı unutmayınız.